Mikrofonu alabilir miyim?
Oo, mikrofonu falan. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Burada iyiyiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Buradayız. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, e, El Yazı Merhaba Partisi, neler söyleyeceksiniz?
Ya biz şey e, bir buçuk yıldır pandemiden dolayı tabii çok hassasiyetle dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Muhteşem bir gece.
Aşılarımızı olduk. E, Elin hafta sonu tabii ki bu güzel organizasyona çok gelmeyi diliyorduk ama böyle bir aksilikler oldu. Ailelerimizle bir arada olduk. Bu akşam yemeğe katıldık. Yazlıktaydık. E, çok güzel oldu. Bize değişiklik oldu. Hoşumuza gitti. Böyle e, ilk defa yılın ilk sosyalleşmesi diyebilir miyiz Erdil'ciğim? Ha?
Tabii bak sizi de ilk defa görüyoruz.
Evet. Bir
Neredeyse iki
Sizin de
senedir sizde.
senedir.
gelirken yüzünüz öyle güzel gülüyordu ki
Ha? Evet.
Ya.
gerçekten o mutluluğu yansıtıyorsunuz zaten.
Vallahi mutlu olduk. Yok şey hala
Sağ ol. Sizi gördük.
Sağ olun.
hala böyle bir tık tedirgin oluyoruz ama yok güzel. Yani artık biraz sosyalleşmeye başlamamız lazım. Bu hepimiz de aşılarımızı oluyoruz. Yani e, yine de evet.
Aşı yetmez ama yine de tedirgin olmaya devam etmemiz gerekiyor.
Ben ben maskeyle girdim. Herkes şey dedi çıkar maskeni diye ondan sonra ama şey e, keyfimiz yerinde.
Yanlış mesaj da vermeyelim.
E, ben ikinci aşımı yakında olacağım. Erdil yaştan dolayı ikinci aşısını da oldu tabii büyük olduğu için. Ondan sonra benim de birkaç gün sonra inşallah böyle atlatacağız.
Peki daha başka neler yapıyorsunuz efendim?
Valla ne yapalım şey bilim kurgu filmlerinde yaşıyor gibiyiz.
Projeleriniz var mı?
Ondan sonra son bir senedir ben e, kalkıyorum mesela kahvaltımı ediyorum. Evimde online spor hocasıyla görüntülü sporumu yapıyorum. Kahvaltımı ediyorum. Oturuyorum bir şey izliyorum. E, di- işte bir şey okuyorum. Akşam yeniden arkadaşlarla görüntülü konuşuyoruz. Yeniden ondan sonra akşam oturuyoruz beraber yemek yiyoruz. Hep evdeyiz yani şey.
Görüntülü.
Ha, ha İstanbul'daysa uzayda.
Peki bu uzun süren pandemi sürecinde hiç böyle kendinizde keşfettiğiniz bir özelliğiniz oldu mu? Acaba aa böyle böyle bir şey de varmış dediğiniz bir şey oldu mu hiç?
Ya ben samimiyetle şimdi tabii siz keyifli bir şey bekliyorsunuz da bana çok iyi geldi çocuklar pandemi. Yani ben yıllardır hep evin dışında vakit geçirmişim. Hiç evde böyle uzun kalamamışım. Yani e, şey çok güzel oldu. Böyle evde olmanın huzuru, ya bütün o şeyim geçti, telaşlarım, o anksiyetem, böyle çok küçük bir şeyde sabırsızlanıp hani hemen öfkelenmem falan. Bunların hepsi bitti. Yumuşacık insan oldum değil mi kocacığım? Hiçbir şeye kızmıyorum, sinirlenmiyorum.
E, yani
Bir sakinleştim.
Normalde evde sinirli miydiniz?
Terör estirim oğlum.
<laughs> Ne diyorsunuz? Evin reisi kim diyelim o zaman?
ya çok zor bir süreç tabii bir yandan bakınca ama sonuçta şöyle bir şey yap.
Tabii ki benim. Tabii ki benim.
Buraya tabii böyle gelmedik. Hani
Tabii.
Evet.
bu son zamanlarda artık kendimizi rehabilite ettiğimiz halimiz bu hale ancak birazcık dönüşebildi ama yine de çok korkunç ve zor bir zaman geçirdik yani hep beraber dünyaca.
Ya üzüntülerin, sıkıntıların üzerine zaten kabullenip hani artık aynen.
Öyle düşünürsek çok üzüldük, yakınlarımızı kaybettik, arkadaşlarımızı kaybettik falan. E, sona doğru biraz deliliğe vurursun ya, biraz öyle gibi işte
Ya bir de
Biraz biraz
biraz daha yani.
anladık.
normalleşmeye başladık mı artık?
Ya tabii çok şükür ama yani bu bu
Diyebilir miyim?
Ay hiçbir şey normal değil ki ülkede.
bu şey de çok fena.
Biz niye normalleşelim?
Artık gülüp geçiyorum diyorsunuz herhalde. Bir
Ee,
Tam
yandan da.
yok, gülüyoruz da geçemiyoruz.
Geçmiyor bir türlü, bitmiyor diyorsunuz.
Geçmememiz lazım. Yani geçersek olmaz.
tam tam iyileşiyoruz diyoruz. İşte bir boyut değiştiriyor. Yeni bir virüs vakası oluyor. E Yani yurt dışında her şey açılıyordu. Bakın teker teker kapanıyor.
Evet.
Vallahi yaz geldi, herkes rahat. İnşallah e, geçen seneki zamanlarımız olmasın. Ya iki senemiz geçti böyle artık yetmedi mi yani? Ben çok sıkıldım kendi adıma. Herkesin artık şey e, hayatta en değerli varlığının sağlık olduğunu hepimiz anladık. O yüzden sağlıktan daha kıymetli hiçbir şey yok. Ne para, ne pul, ne kariyer yani. O yüzden sağlığın olsun, huzurun olsun.
O yüzden ben Orko gibi lafı toplayayım. O yüzden arkadaşlar dikkat edeceğiz. Sağ, maske, mesafe, her şeye çok dikkat edeceğiz. Çünkü pandemi bitmedi.
Hadi tamam.
Yani biraz bir açık havada biraz rahat davranıyoruz ama pandemi bitmedi. Onu hatırlamamız lazım. Böylece bu programın babası olarak ben yoluma devam ediyorum. Artık benim
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
uyumam lazım çocuklar.
Sağ olun.
Saçma be. Görüşmek üzere.